Değerli hipofiz hastaları, şimdi hipofizle alakalı soru cevaplama video serimizin dördüncüsündeyiz. Bir hastamız yakınıyla ilgili bir soru sormuş. Demiş ki yakınımda hipofiz adenomu var. Bende de çıkar mı? Çıkarsa nasıl fark edebilirim diye. Kanserlerin ya da tümörlerin genetiğiyle ilgili ya da irsi geçişi olup olmadığıyla ilgili bir soru zannedersem. Birinci derece yakınıysa acaba bende de olur mu diye endişelenmiş ya da başka yakınlarında olur mu diye. Hipofiz adenomlarının bildiğimiz kadarıyla şu anki tıp bilgilerine göre, belki ileride bilimin, tıbbın daha gelişmesiyle farklı şeyler ortaya çıkabilir ama şu anki bilgilere göre sadece küçük bir kısmı irsi geçebiliyor. Bir kısmı başka sendromlara, başka hastalıklara eşlik edebiliyor. Ama eğer bazı bulgular kendisinde de varsa kontrol edilmesinin ya da bir endokrinoloji uzmanı tarafından değerlendirilmesinin faydalı olacağını düşünüyorum. Örneğin ellerde, ayaklarda aşırı büyüme ya da aşırı kilo alma, dişlerde çarpıklaşma, yüz görünümde kabalaşma, aşırı boy uzaması, halsizlik, yorgunluk, bitkinlik, ani baş ağrıları vesaire bu tarz bulgular varsa bir endokrinoloji uzmanına durumunu anlatması faydalı olabilir. Fakat en çok bizim hipofiz adenomunda korktuğumuz şey görme bozukluğudur. Hipofiz adenomunun büyümesiyle optik sinire bası olur. Görme yollarına bası olur ve görme bozukluğu ortaya çıkar. Bunu zaten bir göz hekimine göründüklerinde yapacakları testlerle ortaya koyabilirler. Sağlıcakla kalın.